Amerika'da hala devam eden derin bir kriz var arkadaşlar. Teksas krizi. Aslında bu kriz uzun bir süredir devam ediyordu. Çünkü Amerika'ya kaçak geçişler özellikle sınır kapısından son yıllarda akıl almaz şekilde artmıştı. iki bin yirmi iki yılında iki nokta iki milyon insan A B D'ye kaçak girmişti. Bu rakamlar azalmadığı gibi artmaya devam etti. Aylık olarak üç yüz bin insanın Amerika'ya sınırdan kaçak girdiği düşünülüyor. Bu da tabii ki Amerika'da karışıklıklara sebep oluyor. Özellikle Teksas eyaleti konumundan da mütevellit bu durumdan hayli müzdarip ve artık kendi önlemlerini almak istiyorlar. Son çıkan Teksas sorununun asıl sebebi de aslında bu. Joe Biden'ın aldığı kararlar Amerika'ya kaçak geçişleri durduramadı. Teksas valisi ise Biden'ın yeterli olmaması üzerine kendi önlemlerini aldı. Kaçak sığınmacıların geçişini durdurmak için dikenli teller yerleştirdiler. Ancak Biden yönetimi bu durumu insan haklarına aykırı bir önlem diyerek Teksas yönetiminin bu dikenleri kaldırmasını istedi. Sözlü talebi yerine getirmeyince Biden yönetimi hukuka başvurdu ve mahkemede Teksas'ın dikenli telleri kaldırmasını hükmetti. Teksas yönetimi ise A B D'ye giren kaçak sığınmacılarla mücadele etmek adına yargının kararını reddetti ve kaldırmadı. Teksas'ın Cumhuriyetçi vekili Bryan Slaton ise Demokrat Başkan Biden'a karşı Teksas eyaletinin A B D'den bağımsızlık olasılığını araştırmak için bir referandum düzenleyebilecek yasa tasarısı teklif etti. Amerika ve Kanada'dan binlerce kişi federal hükümete karşı ayaklanmak için Teksas'a doğru yürüdü. Amerika'da yaşayan bazı insanlar Teksas'taki bu olayların aslında sıklıkla gerçekleştiğini ve o kadar da büyük bir mesele olmadığını, Amerika'nın dağılması gibi bir durumun söz konusu bile olamayacağını belirtti. Her ne kadar şu anda işler yumuşamış olsa da aslına bakarsanız durumlar son derece ciddi ve bu Teksas'ta her zaman yaşanan bir olay değildi. Çünkü veriler bunu bize bağırıyor. Şu anda tarihin gördüğü en yüksek kaçak geçiş oranlarıyla karşı karşıyayız. En son iki binli yıllarda çok sıkıntılı rakamları gören Amerika iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında artık doruk noktasına ulaştı ve bu da Teksas olayı gibi bazı patlamalara sebep oldu. A B D'nin kırk beşinci Başkanı Trump konuyla alakalı çok önemli bir açıklamada bulundu ve şöyle dedi. Tekrar A B D başkanı olduğumda tarihte görülmemiş şekilde kaçak sığınmacıları ülkeden yollama operasyonuna başlayacağız. Çünkü başka seçeneğimiz yok. Tekrar başkan olduğumda Teksas'a sınırı kaldırmak yerine sığınmacılara engel olmak için takviye kuvvetler göndereceğim. Bu bizim ülkemizin geleceği için tehdit. Size NATO ile ilgili bunları söylemekten nefret ediyorum ancak eğer A B D'nin NATO'ya ihtiyacı olursa, diyelim ki saldırıya uğradık, NATO ülkelerinin bizim için orada olacaklarına asla inanmıyorum. Kısaca nasıl Avrupa'da sağ radikalizm ve sığınmacı karşıtlığı yükseliyorsa aynısı Amerika'da da geçerli ve bu gidişle çok daha yükselecekmiş gibi duruyor. Ümit Özdağ da tabii ki konuya dair bir açıklamada bulundu ve şunları söyledi. A B D'de Latin Amerika'dan göç nedeniyle Washington ile Texas arasındaki sert gelişmeler bugün yatışsa dahi sona ermeyecek. Bu doğru bir tespit. iki bin elliye kadar küresel ısınma sonucu en az üç yüz, en çok bir milyar iki yüz milyon insan yer değiştirecek. Bunların bir bölümü Latin Amerika'dan Kuzey Amerika'ya gitmeyi deneyecek. Bir bölümü ise Afrika ve Asya'dan Anadolu üzerinden Avrupa'ya gitmeyi deneyecek. Dünyanın vaziyeti sığınmacılar konusunda gerçekten de böyle gidiyor ve böyle de devam edecekmiş gibi gözüküyor. Çünkü istatistik yalan söylemez. Sağ radikal akımların bütün dünyayı ele geçirmesinde de aslında bunun etkisi çok büyük.
Elon Musk bile konuya dair açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Sorun sınırdaki duvar değil dedi. Asıl sorun herhangi birinin hiçbir belge sunmadan ülkemize elini kolunu sallayarak girip sığınma talebinde bulunabilmesi. Nasıl Türkiye'de biz bundan çok şikayet ediyoruz, aynı şekilde Amerikan halkı da bundan çok şikayet ediyor. Artık işler o kadar basite indirgenmiş durumda ki sınırda, belki siz bile duymuşsunuzdur, birkaç bin dolar karşılığında sınırdan sizi Meksika kartelleri geçirebiliyor. Bu gerçekten Amerika için büyük bir skandal ve Joe Biden'ın yaptıkları bunu durdurmaya fayda etmiyor. Rakamlar gün geçtikçe artıyor. Şimdi Amerika böyle parçalanma olaylarıyla gündeme gelince Türkiye'de de aynı sorular sorulmaya başlandı aslına bakarsanız. Bugünlerde sığınmacılarla alakalı gündem gerçekten çok azalmış olsa da bu Türkiye'nin bir gerçeği ve büyük bir sorunu. Peki gelecekte bu vaziyetler Amerika'yı bugün etkilediği gibi Avrupa'yı ya da Türkiye'de etkileyebilir mi? Bugün Amerika'da yaşanan olaylara farklı bir perspektiften Türkiye ve Avrupa bakışı aslında bu soruları meydana getiriyor. Ve gelecekte neler olacak hep beraber göreceğiz. Bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler dostlar.